Ünitemiz orantı. Konumuz karışım. Karışımla ilgili karşımıza çıkacak soruları çözme yöntemlerini anlatacağız. Birinci bölüm karışım sorularını çözme yöntemlerinden birincisi. Şeker oranı %A olan M1 gram çözelti ile, yani karışım ile şeker oranı %B olan M2 gram çözelti karıştırılıyor. Yeni oluşan çözeltinin şeker oranı yüzde kaçtır? Şimdi M1 ile A'yı çarptık. Şu şekilde gösteriyorum. Sonra M2 ile B'yi çarptık. Bu çarpımları topladık. Toplamı toplam karışıma bölüyoruz. M1 ile M2'ye bölüyoruz. Böldüğümüz zaman neyi bulacağız? Şeker oranının yüzde kaç olduğunu bulacağım. Yani şekerin yüzdesini bulacağım. Örnek 1'den başlayalım. Tuz oranı %40 olan 30 gram karışım ile tuz oranı %80 olan 70 gram karışım karıştırılıyor. Buna göre yeni oluşan karışımın tuz oranı yüzde kaçtır? Şimdi buraya A dersem, buraya M1 diyorum. B dersem buraya da M2 diyorum. Tuz oranı yüzde kaçtır? Buraya da X diyorum. Şimdi formülümüz M1 çarpı A artı M2 çarpı B eşittir X çarpı M1 artı M2'dir. Şimdi burada 40 çarpı 30 diyoruz. Artı 80 çarpı 70 eşittir X çarpı 30 artı 70 gram. 30 gram artı 70 gram. 4 ile 30'u çarptık 1200. Artı 80 ile 70'i çarptık 5600. O da eşittir. X çarpı 30 ile 70'i çarptık 100. Bir eşitliğin bütün terimlerini 100'e bölüyorum. 100'e böldüm, 100'e böldüm. Burada 12 artı 56 eşittir x kaldı. 12 ile 56'yı toplarsam x eşittir 6 2 daha 8, 5 1 daha 6, 68. Yüzde 68. Tuz oranı %68'dir. Adana'yı işaretliyorum. Örnek 2. Tuz oranı %20 olan 60 gram karışım ile tuz oranı %30 olan 90 gram karışım karıştırılıyor. Buna göre yeni oluşan karışımın tuz oranı yüzde kaçtır? X'i bulacağız. Burası A çarpı M1, B çarpı M2.
Şimdi buradan da formülümüz M1 çarpı A artı M2 çarpı B, o da eşittir X çarpı M1 artı M2'dir. 20 çarpı 60 artı 30 çarpı 90 eşittir X çarpı 60 artı 90. 1200 artı 2700, 20 ile 60'ı çarparsam 1200, 30 ile 90'ı çarparsam 2700, 60 ile 90'ı toplarsam 150 yapar. Çarpı x. Bir eşitlikte bütün terimleri 10 ile bölüyorum. Burası 120 artı 270 eşittir 15x olur. 120 ile 270'i toplarsam 15x eşittir 0, 7 2 daha 9, 2 1 daha 3, 390, 270, 370, 390. 15'e bölüyorum bunu da. X eşittir diyorum. 15'ler sadeleşti. 39'da 15 2 defa var. 2, 15, 30 yapar. 90'da 15 6 defa var. X eşittir 26. Yüzde 26. Yüzde 26'yı Ceyhan'da işaretliyorum. Örnek 3. Şeker oranı %30 olan 40 kilogram şekerli su ile şeker oranı %60 olan 80 kilogram şekerli su karıştırılırsa yeni karışımın şeker oranı yüzde kaç olur? X diyoruz buraya. A çarpı M1, B çarpı M2. Yani M1 çarpı A artı M2 çarpı B. O da eşittir X çarpı M1 artı M2. Buradan da 30 çarpı 40 artı 60 çarpı 80 eşittir X çarpı 40 artı 80. 1200 artı 4800 eşittir X çarpı 40 ile 80'i toplarsam 120 yapar. Eşitliğin bütün terimlerini 10 ile bölüyorum. 480, 500, 600 yapar burası. Eşittir 12x. X eşittir 60'da 12 5 defa var 50. Yüzde 50. Yüzde 50'yi Adana'da işaretliyorum. Örnek 4. Tuz oranı %45 olan 180 gram tuzlu su ile tuz oranı %15 olan 320 gram tuzlu su karıştırılırsa yeni karışımın tuz oranı yüzde kaç olur?
Yüzde kaç olur? X diyoruz buraya. Burasını A, M1 diyorum buraya. B, buraya da M2 diyorum. Formülümüz M1 çarpı A artı M2 çarpı B eşittir X çarpı M1 artı M2. Şimdi buradan da 45 çarpı 180 artı 15 çarpı 320 eşittir X çarpı 180 artı 320. 180 artı 320. Şimdi 45 ile 18'i çarpalım. 8 kere 5 40. 8 kere 4 32, 36. 45 yapar burası. 0, 1, 8. 8100 yapar burası. Artı bir daha çarpıyorum. 8 kere 5 40. 8 kere 4 32. 4 daha 36. 45 0 6 5 de 11. 3'e verdim 4. 4 daha 8. 180'di. Bir sıfır daha attım. 8100. 320 ile 15'i çarpacağım. 0, 5, 2, 10, 5, 3, 15, 16. 320'yi yazıyorum. 4800. X çarpı 320, 420, 500 yapar bura. Eşitliğin tüm terimlerini 100'e bölüyorum. Şu şekilde. 8 bir daha 9. 129 yapar. Burası da 5x yapar. Şimdi 129'u 5'e böleceğim. 2 kere 5 10 yapar. Çıkarırsak 5 defa var. 5 kere 5 25 yapar. 4 defa var. 40'da 5 8 defa var. X eşittir 25 tam 10'da 8. 25 tam 10'da 8'i Bursa'da işaretliyorum. Örnek 5. Şeker oranı %20 olan şeker 50 kilogram şekerli su ile şeker oranı %60 olan 150 kilogram şekerli su karıştırılırsa yeni karışımın şeker oranı ne olur? A M1, B M2, yüzde kaç olur diyor. X diyoruz buna da. Şimdi formülümüzü şöyle yazalım. M1 çarpı A artı M2 çarpı B eşittir X çarpı M1 artı M2.
Şimdi buradan da 20 çarpı 50 artı 60 çarpı 150 eşittir x çarpı 50 artı 150. 50 artı 150. 1000 yapar burası. Artı 99.000 yapar. O da eşittir 200 x yapar. Bütün terimleri 100'e böldüm. Bütün terimleri 100'e böldüm. 90, 10 daha 100 yapar. Eşittir 2x. X eşittir 50. %50 yapar. %50'yi Adana'da işaretliyorum. Örnek 6. Tuz oranı %25 olan 80 gram karışım ile tuz oranı %80 olan 120 gram karışım karıştırılıyor. Buna göre yeni oluşan karışımın tuz oranı yüzde kaçtır? Yüzde kaçtır? Kaçtır? X, yüzde X. Bilinmiyor çünkü. Burası A, M1 gram. Burası B, M2 gram. Şimdi M1 çarpı A artı M2 çarpı B eşittir X çarpı, şimdi tüm karışım M1 artı M2. 25 çarpı 80 artı 80 çarpı 120 eşittir X çarpı 80 artı 120. Şimdi buradan 25 ile 8'i çarparsak 40, 16, 200 yapar. 2000 artı 96 yapar. 9600 X çarpı 200 yapar burası. Eşitliğin bütün terimlerini 100'e bölüyorum. Şu şekilde. 20 artı 96 eşittir 2x. Hatta 2'ye de böleyim. 10 burası. Burası da 48. Burası x olur. Bütün terimleri 2'ye bölmüş oldum. X eşittir 58 yapar. %58. %58'i Ceyhan'da işaretliyorum. Örnek 5. Şeker oranı %20 olan 40 gram şekerli suya şeker oranı %40 olan kaç gram? M2 gram. Şekerli su karıştırılırsa yeni oluşan karışımın şeker oranı %2 olur. Buraya x demiştik daha önce. Şimdi A çarpı M1, B çarpı M2. Şimdi buna göre formülümüz M1 çarpı A artı M2 çarpı B eşittir X çarpı M1 artı M2.
A 20, M1 de 40. 20 çarpı 40 artı B 40, M2 bilinmiyor. 40 çarpı M2. X 32 çarpı M1 40 artı M2 bilinmiyor. Şöyle yazdım. Burası 800 yapar. Artı 40 M2 yapar. Eşittir. 32 ile 4'ü 40'ı çarparsam 4, 2, 8, 4, 3, 12. 1280 yapar. Artı 32 ile M2'yi çarparsam 32 M2 yapar. 800'ü sağ tarafa eksi olarak geçeceğim. 32 M2'yi sol tarafa eksi olarak geçeceğim. Yani 40 M2 eksi 32 M2 o da eşittir 1280 eksi 800. 40'tan 32 çıkarsa 8 M2 o da eşittir. 1280'den 800 çıkarsa 480 kalır. M2 eşittir. 480'i 8'e bölersek 60 gram olur. 60 gramı Bursa'da işaretliyorum. Örnek 6. Şeker oranı %30 olan 120 gram şekerli suya şeker oranı %15 olan kaç gram? M2 gram. Şekerli su karıştırılırsa yeni oluşan karışımın şeker oranı %27 olur. Yani X. Şimdi A burası M1 gram, B burası M2 gram bilinmiyor. Yani M1 çarpı A artı M2 çarpı B eşittir X çarpı M1 artı M2. Buradan da 30 çarpı 120, 30 çarpı 120 artı 15 çarpı M2 o da eşittir. %27, 27 çarpı M1 kaç? 120. M2 biliniyor mu? Hayır. M2'yi yazıyorum. 30 da 120 çarpılırsa 36 3600 yapar. Artı 15 M2 eşittir. 27 ile 120'yi çarpacağım. 27 ile 120'yi çarpacağım. 2 kere 7 14. 2 kere 2 4 5. Burası da 27. 4 5 daha 12 3 32 3240 yapar. 3240 artı 27 ile M2'yi çarparsak 27 M2 yapar. Şimdi 3600 eksi 3240 diye yazacağım.
3240. O da eşittir 27 M2 eksi 15 M2 yapar. 27'den 15'i çıkarırsak 12 M2 o da eşittir. 600'den 200'ü çıkarırsak 400, 40'ı çıkarırsak 360. M2 eşittir. 36'yı 12'ye bölersek 3, 30 yapar. 30 gram. 30 gram şekerli su, 30 grama da bakıyorum Adana'da işaretliyorum. Örnek 7. Alkol oranı %40 olan 30 gram alkol su karışımına alkol oranı %20 olan alkol su karışımından kaç gram konmalı ki kaç gram M2 gram konmalı ki yeni karışım alkol oranı %30 oldu. %36 olsun. Buradaki X yerine 36 yazacağım. Şimdi A M1 diye yazıyorum. B M2. Şimdi formülümüzü yazarım. M1 çarpı A artı M2 çarpı B o da eşittir. X çarpı M1 artı M2. 40 çarpı 300. 40 çarpı 300 artı 20 çarpı M2. O da eşittir. X yerine 36 çarpı M1 300 artı M2 diyoruz. M2 bilinmiyor. 40 ile 300'ü çarparsak 12.000 yapar. Artı 20 M2 eşittir. 36 ile 3'ü çarparsak 108 yapar. Yanına 2 sıfır atarım. Artı 36 M2 yapar burası da. 12.000'den 10.800'ü çıkaracağım. O da eşittir. 36 M2'den 20 M2'yi çıkaracağım. 2000'den 800'ü çıkarırsam 1400 kalır burası. O da eşittir. 36'dan 20'yi çıkarırsam 16 M2 yapar. M2 eşittir. Burada ne yapacağız? 1400'ü 16'ya böleceğim. 140'da 16 7 defa var dersek ne olur? Bir bakalım. 7 kere 6 42. 7 kere 1 7.
2000'den 800 çıkarsa yani 1200 kalır, özür dilerim. 1200. Şurası da 1200. 7 kere 6 42. 7 kere 1 7, 4 daha 12, 8, 80'de 16 5 defa var. M2 75 yapar. Yüzde değil de. Evet. Yeni karışımın su karışımından M2 gram. M2 75 gram yapar. 75 gram. 75 gramı da Denizli'de işaretliyorum. Sevgili öğrenciler, karışımın ilk bölümünü anlattım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.